Kendisi mesela sevmedi. Dükkan böyle. Aslında kötü hanımefendi beyefendi ve
Siyah poşet varsa poşete koyun ki görünmesin.
Tamam, poşete koyalım.
Bir fiyatı yoktu. En yüksek fiyat olarak stokçulukta 500.000 TL vardı. Bu yeni kanun çıktı, çıkacak mecliste 2 milyona kadar bunun cezası var. Hani diyelim ki malzeme şeyde rafta yok, geldik depoda palet olarak malzeme var. Bu stokçuluğa giriyor. Birkaç palet varsa bu stokçuluğa giriyor. Bunun cezası yüksektir.
Mesela abi şimdi bunlar bizde 10 TL üzeri geliyor.
Bir teker tek.
Abi şunların da son günü. Bugün ayın 14'ü müydü?
Denetimlerimiz devam edecek sürekli. Bu haftada ya da aylık olabilir. Şimdiye kadar cezası en yüksek limiti 500.000 TL idi. 2 milyona kadar bu çıkacak. Yasa mecliste bugün yarın geçiyor. Bilginiz olsun, rafta ürün bulunmayıp da depoda bulunan ürün bulunduğu takdirde şu yüksek bir miktarda ceza işlemi uygulanacaktır.
TL 95 kuruş.
Tamam.
8 TL 90 kuruş bu da.
Tamam.
Toplam 112 TL.
Mecliste haberiniz vardır belki. 500.000 TL'ydi üst sınırı, bu 2 milyona kadar çıktı. Bilginiz olsun. Depoda çok fazla ürün beklerse ya da piyasaya sürelim. Tespit edildiği takdirde ciddi bir şekilde cezası var bunun, bilginiz olsun.
Fiyat nedir abi?
18.45.
Aynen doğru. Ne kadar abi?
Bu 125.
Tamam.
Bu 70.
Şekeri.
Şekere bakalım.
47 49.